Bu yaşta dünyanın en değerli oyuncusu olmak, birçok insana, birçok futbol otoritesine göre şu an dünyanın en iyi oyuncusu olmak, dünyanın en fazla ilgilenilen figürlerinden biri olmak biraz ağır geldi ya da biraz ince ayarını bozdu. Başka şeylerle çok fazla ilgileniyor çünkü. George Best olmayacaksan, öyle bir yaşamın yoksa ya da öyle yaşamını, oyununu aynı seviyede sürdüremeyeceksen böyle olduğun gibi yaşayamazsın. Sen rock yıldızı tadında bir futbolcu değilsin. Bu başka bir şey. David Beckham her ne kadar futbol dışı şeylere odaklansa da futbolundan hiç vazgeçmemiştir. Sorun Allen Iverson'laşmak gibi. O kendi oluşturduğun mahallenin içinde yaşarken var olduğun ve sana verilen değerleri çok anlamamak gibi. Ama bu sadece ya sen de böylesin değil. Çok da genç bir adamdan bahsediyoruz. Bak şu anda bu yaşanıyor bence. Bak on altı yaşında onu yaptı ya. on yedi yaşında Avrupa şampiyonu oldu ya. on sekiz yaşında şampiyon yaptı Barcelona'yı. E tamam. Şimdi şöyle düşünelim ya, on yedi on sekiz yaşında siz Instagram'dan gelen D M'leri bile yönetemeyebilirsiniz. Sadece genç bir insan olarak. Genç hanımefendilerin ilgisini de yönetemeyebilirsiniz. İşte bunlar asıl sizi siz yapan olgudan, futboldan uzaklaştırınca sen kralsınlar, sen büyüksünler, en iyisin, gelmiş geçmiş en iyi olacaksınlarla yükseltince o zaman işte o yükselti sizi daha çok gökyüzüne çıkaracağına görmediğiniz bir duvara çarptırabiliyor.